Not at all.
Why not?
Aiden'ı sevmemiş.
I thought he was immature about what happened in Baku.
Niye?
Like, he never really got over it. He was aggressive on track, and the paddock talks. He just wasn't happy at Konnersport. Thought he was too good for the team. He just had a bit of an attitude problem.
It's already complicated. And I've told you they don't need to know.
Well, it's your call, of course. But the dishonesty makes me uncomfortable.
We'll talk about it later. Yes?
Let's make this quick.
Or maybe we could give Casper a bit of our time.
This wasn't scheduled.
What, are you too busy for us now?
Just tell them, Casper.
Andreo, please.
Can we get started?
Yeah, Aiden's got a meeting at Mercedes he needs to get to.
Enough! Enough! Okay? This is what we have to talk about. It has to stop. Understand? If we can't pull together now...
If we can't pull together, we are finished.
Wait, what does that mean?
Andreo?
It means that if we don't finish fifth or higher, Butler Global will pull funding. And I don't think we'll find an investor to replace him. Not now.
Wait, what? Casper?
Yeah, it's true.
Well, then we're finished. Andreo?
We're finished.
So yeah, Dad brought me onto the team and then immediately threatened to shut it down.
Why would he do that?
It's kind of his thing.
İşler iyice karışmaya başladı. Avusturya'dayız. Avusturya'dayız. Bakalım. Avusturya'dayız. İşler fazlasıyla karıştı. Takımda başarılı olmak zorundayız ve takım olmak zorundayız. Kendi içimizde rekabet edemeyiz çünkü patates olabiliriz.
Okay, Callie, I'm sure you've got questions, but we think we know what we're doing here.
9 tur kalmış.
We've got information that says more rain's coming, and so because we're the first ones to come and make this change, we can turn it into an advantage.
Hemen şunu düzeltelim. Tamam, düzeldi.
So on your out lap, let's make it all count.
Alfa Romeo ve Alpine'i patlatmamız lazım.
Copy that.
Yukarılara doğru çıkmak zorundayız. Yoksa aldığımız ekonomik desteklerden geri kalabilir ve takım olarak maalesef iflas açıklayabiliriz. İlk 5'te bitirmemiz lazım. Bonus olarak takım arkadaşımız şu anda pitte. Biz 19. sırada ne iş yapıyoruz? Bir de bizde niye intermediate lastikler var? Yağmur başlangıcı var. Eyvah eyvah.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Biz forecast'i doğru mu tahmin ettik yoksa?
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
9.5 seconds.
Umarım yağmur beklentileri boş değildir ve bizim Intermediate'dan sonra da hızlı bir şekilde Wet'e geçmemiz konusunda önümüz açılır. Bakalım nasıl olacak? Yağmurda sürme konusunda hiç başarılı değilim. Ama gelebilecek en iyi map'in içerisindeyiz. En iyi bildiğim, tamamen ezbere bildiğim bir pistin içerisindeyiz.
Okay, the stewards have now disabled DRS. DRS is now disabled.
DRS'ler kapandı yağmurdan dolayı. DRS olmayacak. Kendimizi yavaş yavaş yukarı atmaya başladık ama çok fazla araba var. Bir yarış içerisinde olacağız. Rekabet içerisinde olacağız. Ben henüz yağmurlu yarışlar için çok hazırlıklı değilim bu oyunda. Ve işimiz gerçekten çok zor. Bakalım elimizden geleni yapacağız. Yani Avusturya'da keşke böyle yarışmasaydık be. Yağmursuz bir havada yarışmayı tercih ederdim. Yağmur çok çok problem olmayacak. Çok daha farklı bir shift, yani vites stratejisiyle oynuyorsunuz yağmurlarda.
It looks like the weather's going to dry up in about 5 minutes' time.
Çok daha hızlı vites atmanız gerekiyor. Özellikle online lobide değilseniz çok problem değil. Arabayı çok kastırmadan 5. vitese kadar araba kaydırabilir artık. Hop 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 hop. Ben koşum, yavaşlasana ya. Dediğim gibi arabayı bak kastırmadan hemen 5'e geçin. 5'ten sonra overtake'inizi açın. Şöyle gazlamanın keyfini çıkartın beyler.
Brilliant, nice move. Keep going.
Frenlemek gazlamaktan daha sıkıntı burada. Bakın araba 4'te bile kaydırıyor. 5'te ancak. Şimdi Gasly rakibimiz. Gasly'yi bir tokatlayalım şurada. Hayır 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 hayır. Frenlemek daha büyük sıkıntı gazlamaktan gerçekten. Şimdi Zhou var önümüzde.
Okay, so the gap to the car ahead, 3.1 seconds.
Funding problemi yaşamamak için Zhou'yu da tokatlayacağız. 5 saniye diyor. 5 saniye çok uzun bir süre ya. En büyük sorun şu anda fren. Frende de lastiklerin kaymaması için daha erken ve daha yumuşak fren basmak şart. Benim lastikler bu arada fena durumda.
4'te nasıl kaydırıyor görüyorsunuz. 4.87'ye kadar indirdik farkı. Bizim en büyük avantajımız şu anda lastikleri bir tur önceden kullanmış olduğumuz için diğer arkadaşların lastikler tam yola alışana kadar, yapışana kadar biz biraz daha iyi turlar atıyoruz. Dikkatli olmakta gerçekten çok büyük fayda var. Albon dönüşünü gerçekleştiriyor. Tam arkasındayız Albon'un. Albon'un planlamadığı, kapatmadığı bölgeye daldım bilerek. Daha rahat bir geçiş olması açısından. Dışarı taşmak problem değil hiç. Tamam. Şimdi gazı gönül rahatlığıyla açabiliriz. Aramızda sadece ve sadece 2 saniyelik bir fark var. Güzel. Bütün yarışı intermediate'la mı götüreceğim yoksa wet'lere geçecek miyiz onu da bilmiyorum. Bu kadar da yağmurun içinde, yağmur çamurun içinde olmaz abi böyle bir yarış ya. En zorlu dönüşte de döndük, evet. Arabanın sesi değişmeden hatta vites atmak gerekiyor. Biraz ses takibi de yapılabilir. Eğer offline'daysanız, online'da daha da farklı bir strateji ihtiyacınız var. Çünkü rakipler de çok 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 iyi olabiliyor. Ama ilk 5 vitesi çok dikkatli atmanızı tavsiye ederim. Az önce benim yaptığım gibi kaydırabilirsiniz. Kontra vermekten çekinmeyin. Şimdi Zhou'yu avlayacağım ama burada avlamayı düşünmüyorum Zhou'yu. Daha az risk alabileceğim burada avlayabilirim. Evet, şimdi.
And we're still happy that we're on the right tyres at the moment.
Zaten DRS yok. Ve geçebiliriz kendisini. Ocon var şimdi 8. sırada. Ocon'u yakalayacağız. Yukarı bu arada arka arkaya bir trafik var. Bu trafikten de faydalanmam lazım. Çok fazla araba yan yana. Ama önce bana bir Aiden Jackson'ın yardımcı olması lazım. Ya o geçecek ya yol verecek. Aiden Jackson'la beraber geçersek çok daha sağlıklı olur aslında bizim için. Çünkü takım olarak bir başarı sağlamamız gerekiyor. Bakalım.
Çok zorlamıyorum. Bu iş Aiden Jackson'ın olmayacak anlaşılan. Ben şöyle Aiden Jackson'dan müsaademi isteyeyim, gazlayayım ya.
You're in the top 10 now. Keep it up.
Belliydi bunun Aiden Jackson'ın olmayacağı çünkü. Ön tarafla bağlantının kopmaması lazım hiçbir şekilde. Ocon 7. sıraya geldi. Müthiş bir önümüzde kapışma var. Üçlü kapışma. Bakalım o üçlü kapışmaya şimdi ben de dahil olacağım. Alonso da var. En sevdiğimiz isimlerden bir tanesidir. Alonso'yu şöyle bir geçelim.
Okay, looks like some of those puddles are clearing. We're still definitely on the right tyre for the time being, but we're probably not a million miles away from slick conditions.
İnanılmaz bir yağmur yok. Weather condition.
Tyre condition still looking good.
Weather condition. Weather report.
Conditions look stable at the moment. No rain currently expected.
Şu anda yağmur beklenmiyor.
Inters seem to be the fastest tyre for now.
Şu anda yağmur beklenmiyor ama işte en büyük sıkıntı yağmurdan da ziyade yerlerin ıslak olması. Lastik değiştirmek büyük bir risk olabilir.
You're lapping around a second faster than the car ahead. Keep this up.
Ocon ve Bottas var önümde. 2 tur kaldı sadece. Bu turda bir risk alacak mıyız? Evet, Ocon'u avladık sayılır. Ah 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 ah. Bottas da var, Ocon da var.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Ocon'u geçtik. Bottas'ı da geçiyoruz. Doğru zamana doğru strateji. ERS'yi çok güzel zamanda açtık. Ve bonus görev için Stroll'ün arkasına takıldık şimdi. Ve DRS enable. DRS açıldı. Zemin iyice kurumaya başladı yüksek ihtimalle, o yüzden DRS de açıldı.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
DRS'in online olması da çok güzel oldu. Stroll'ün önünde Verstappen 6 saniye ileride. Yani Stroll kullanamayacak hiçbir şekilde. Ben dibindeyim. Ben kullanabileceğim. Tam olarak bahsettiğim olay. Overtake'i açtık. DRS'i açtık. Stroll'ün arkasındayız şimdi.
Okay, let's try and overtake him now. Gap to your teammate behind is 3.1 seconds.
İyice gücümüzü alıyoruz. Rüzgarından da faydalanıyoruz. Önüne geçiyoruz. Ve dönemiyoruz. Dönemiyoruz. İnanılmaz kötü bir dönüş. Bottas bize çok kötü çarptı. Çok gerideyim. Lanet olsun. Bu riski almamam mı gerekirdi? Almam mı gerekirdi bilmiyorum. Çok gerilerde kaldım. Alfa Romeo'yu tokatlamam lazımdı. Sondan 2 tur kala bu hata pahalıya patlayacak gibi gözüküyor. Bakalım toparlamamız lazım hemen. Alonso'yu tekrardan geçmeye çalışacağız ama Alonso müsaade edecek mi onu da bilmiyoruz. Güzel. Alonso. Ah! Sana bakarken hata yaptım Berat. Maalesef 56 turluk bir yarış videosu yok. Ama çekeriz. İstek arabanı ve istek pistini söyle. 56 turluk bir video çekeyim sana. Son turdayız artık. İşler çığırından çıkmış durumda. Bir saniye gerisindeyim rakiplerimin.
Okay, mate, final lap. Keep your concentration and let's bring it home.
Bakalım nasıl bir çözüm bulacağız. Overtake de geldi. DRS de geldi. Önce Alonso'ya geçtim. Şimdi sırada Ocon var. Allah'tan ERS biraz dolu. Ocon'u da geçersem Bottas geçmem lazım. Bottas. Allah Allah. Lastikler kaydı bu sefer de. Stroll'e vurduk.
Okay, good work.
Stroll hızlandı.
Great pass.
Bottas'ın önündeyiz. DRS'i de açtık. Bottas'ı da geçtik. Şimdi sıra sende. Stroll'ün sonuna attık kendimizi. Yarış çizgisinin içinde biz varız. Stroll yavaşlamak zorunda kalacak. Bakalım biz arabayı tutabilecek miyiz pistte? Stroll'le küçük bir temas var ama sorun yok.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Şu anda stratejimiz hiç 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 fena değil. Stroll'ü geçmem lazım bir şekilde. Onu da son düzlüğe bırakacağım. Son düzlükte DRS bende olacak. Onda hiçbir şey olmayacak. ERS'yi de doldurduk bu arada. Çok yakın gitmemiz hiç problem değil. Arkasına atacağım kendimi iyice. Son düzlükte şansı... Hayır, dokundurduk, lanet olsun. Son düzlüğe geliyoruz şimdi. Hadi bakalım plan başarılı mı başarısız mı göreceğiz. Açtık. DRS'i de açtık. O ERS'yi de açtık. Önüne geçtik ve aldık işte bu. Taktik işe yaradı.
Congratulations, Callie. You keep going like that, you might just prove me wrong yet.
Avusturya bizim pistimiz. Gerçekten taktik işe yaradı. Son anda vurduk.
Callie.
Son düzlükte bu işi bitireceğiz dedik.
Well, he said at the time that it might have been too soon, but in hindsight,
Her şeyi yaptık.
Motorsport really did make the right call.
Kanka ben çok yaptım full race.
Meyer made the pit stop, changed to wet tyres ahead of everybody else.
Full race seviyorum, yapabilirim. Problem değil yani.
That was a real turning point in the race.
Bizim için çok önemliydi bu galibiyet.
Yeah, you've got to get these decisions right, but not everyone thinks of them.
Beşincilik <laughs> galibiyet olarak sayıyoruz tabii de beşinciyiz.
Motorsport taking their chances like that.
Bonus görevi de yapmış olduk.
Wonderful race by Mayer.
Hem de Stroll'ü de tokatlamış olduk.
If they want to improve on last season, they've got to try and do something different.
Connor Sports için de önemli bir puandı bu.
They did that today. They timed.
Vah! Çok güzel stratejiydi be.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work, and they should be so
Herkesi son turda tokat manyağı yaptık ama Stroll'ü bilerek zorlamadım. Son 3 tur, yani son 3 virajda zorlamadım. En sonunda halledebileceğimi düşünüyordum ki öyle oldu. Güzel oldu bu. Hatta o son darbe bile sıkıntılıydı normalde. Bizi biraz daha geri atabilirdi de güzel toparladık arabayla. O son darbeyi yemeseydik çok çok erken bitecekti bu iş.
Callie, great race.
What do you mean, prove you wrong?
I was just trying to congratulate you, that's all.
Prove you wrong about what exactly?
I didn't mean anything by it. I was just saying well done.
By reminding me how little you actually believe in me?
Callie.
You are a piece of work.
But it was a great race.
Babası tebrik ediyor. Kelly trip atıyor.
You said you'd keep him away from me.
Allah Allah.
I'll talk to him.
How is he getting involved on comm?
Well, he didn't ask, he just did it.
Yeah, he'll do whatever he wants until someone stops him.
I said I'll talk to him. That was a great result out there today. Let's forget about your father, okay?
Yeah.
Good.
Çok iyi sonuçtu be.
Looks like he's found someone else to talk to anyway.
Hem de çok güzel yarıştı. O da konuşacak birilerini buldu diye Aiden Jackson'a laf söyleme kadın. Aiden Jackson ilk göz ağrımız ve artık bir yayının da sonuna geldik. Saatler 12.30 bulmuş. Yayın kaç? 3 saat sürmüş tam olarak. Güzel bir final yaptık bence hikaye modunda. Stratejimiz işe yaradı. Tutan stratejiye bayılırım. Bugünkü yayında genel olarak güzeldik yani. Hem kazandığımız Grand Prix hem online lobide ikincilik vardı bir tane. Hikaye modunda da hızlı ilerledik bu sefer. Güzeldi gerçekten. Yağmurda da stratejileri olabildiğince aktarmaya çalıştım sizlere. Ve bir yayının daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolar da güzel. Videoları izlerseniz mutlu edersiniz. Her gün bir video bir shorts atmaya çalışıyorum. Sabah 11 video, akşam 7 shorts oluyor genelde ya da 6'da shorts oluyor. Eğer izlerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.